Ben bin dokuz yüz seksen üç yılında Fosiller Evrime Hayır diyor diye bir kitap tercüme aldım. İngilizce kitap. Bunu Fosiller ve Evrim diye tercüme ettim. Yani tam ismini koymadım çünkü o zaman bu büyük bir riskti yani. Çünkü doçenttim. Yani onun fosiller evrim hayır diyor desem muhtemelen benim akademik şeyim orada kesilecekti. Çünkü bu noktada dünya çapında bir yani evrimi destekler tarzda bir düşünce, bir felsefe var. Dolayısıyla bu sadece bilimsel çalışmalar böyle gösteriyor şekli değil yani o. Arkasında çok büyük bir güç var. Amerikalılar kendileri bunu ifade ediyorlar. Bu manada zaman zaman makalelerde rastlıyoruz. Diyor Amerika'da Amerika Reis Cumhurbaşkanı'nı hakaret edebilirsiniz, anayasasını hakaret edebilirsiniz ama evrim aleyhinde tek kelime edemezsiniz diyor. Evrim aleyhinde konuşan bir kimsenin diyor akademik olarak aleyhinde bir makale neşredemez diyor. Yani onu bitirir diyor ve zaten diyor dergiler onu kabul etmez diyor.
Akademisyenlik hayatını bitirir diyor.
Evrim aleyhindeki bir şey diyor.
Değerli dostlar, yani hocamın böyle demesi aslında mesnetsiz ve delilsiz de değil. Kendisi bu manada evrimle ilgili bir kitap yayınladığı için bir sene üniversiteden uzaklaştırılmış diye biliyorum. Doğru mu hocam?
Doğru. bin dokuz yüz doksan iki yılında Evrim ve Yaratılış diye kitap hazırladım. Konya'daydım o zaman. Selçuk Üniversitesi'nde kurullardan geçti. Senatodan ve fakülte kurulundan ve senatodan geçti. Bu kitap ders kitabı olarak okutulabilir diye.
Neydi ismi, neydi hocam?
Evrim ve Yaratılış. Evet. Tabii orada yaratılışla alakalı yani ayet hadisleri de koyduk. Dolayısıyla iki bin beş yılında yani on üç on dört yıl sonra bu burada ayet hadisler de yer aldığı için bilimsel değildir diye güya bizi üniversiteden kamu görevine ihraçla yargıladılar. Sonra bir alt ceza olarak bir yıl üniversiteden uzaklaştırma cezası verdiler. Sonra ben Danıştay'a dava açtım. Danıştay beni haklı gördü. Tekrar göreve iade etti.
Bazen şunu diyoruz, yani akademisyenler neden evrimle ilgili çok makale yayınlıyorlar, evrimin aleyhinde makale yayınlamıyorlar dediklerinde biz diyoruz ki yani üniversiteler şu an buna müsait değiller ve evrim ile ilgili makale yayınlayanların akademik hayatını bitiriyorlar dediğimizde öyle şey mi olur, yani günümüzde böyle şeylerin olma ihtimali yok diyorsunuz ya. Hocam canlı kanlı olarak karşımızda duruyor. Bir sene üniversite ile ilişiği kesilmiş evrim ve yaratılış ile ilgili bir kitap yazdığından dolayı.